Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. E, bugünkü videomda sizlere not çıkarırken en çok verim aldığım yöntemlerden bahsedeceğim. E, ben çok detaylı not çıkaran birisiyim normalde ve önümdeki kısa süreci göz önüne aldığım zaman bu şekilde not çıkarırsam hiçbir dersimi rahat yetiştiremeyeceğimi fark ettim. E, bunu da bir dersin notunu çıkardıktan sonra fark ettim. Çok uzun sürüyordu not çıkarmam. Bu yüzden kendimce birkaç yöntem denedim ve kendime en yararlı gelen yöntemi de sizlerle paylaşacağım. Yanlış yaptığım yöntemleri de paylaşacağım. Siz de buna göre görürsünüz. Kendi kararınızı kendiniz verirsiniz. Belki sizin önünüzde sınavınıza daha iki yıl vardır. Benim birinci not çıkarma şeklimi tercih edersiniz. Benim önümde mesela daha uzun bir süreç olsa ben detaylı not çıkarmayı tercih ederdim. Ama önümde çok fazla uzun bir süre olmadığından dolayı bu not çıkarma sürecini kısaltarak nasıl daha verimli hale getiririm, bunları denedim birazcık arkadaşlar. Deneyimlerimi yine sizlerle paylaştığım bir video olacak. Umarım sizlere de faydası olur bu videonun. Bunları size tek tek göstereceğim aslında. Dosya, dosya haline getirdiğim notları şimdi birazdan size göstereceğim. Sonrasında hep birlikte bunlar üzerine yine konuşalım. Evet arkadaşlar, sizlere iki türlü bir not çıkarma sistemi göstereceğim. Bir dosya halinde dosyalandırdığım notlarım, bir de ajandaya yazdığım notlarımı göstereceğim. Şimdi bu benim ilk izlediğim not çıkarma şekli ve e, aslında benim işime yarayan not şekli bu. Ama çok detaycıyım not çıkarırken, çok fazla detaylara takılıyorum. Bundan dolayı da beni sıkıntıya sokacak bir not çıkarma sistemiydi bu. O yüzden sizlere nasıl çıkardığımı göstereyim. Sizin önünüzde çok daha uzun bir zaman dilimi varsa sınavınıza bu şekilde not çıkarmak belki sizin için daha rahat olacaktır. Şimdi arkadaşlar ben mikro iktisat notlarını bu şekilde konu konu bölerek sekiz konu halinde, şöyle göstereyim, sekiz konu halinde çıkardım tüm notlarını. Fakat baktım ki benim sınavıma hazırlanma sürecimde e, zorluklar oluyor bu şekilde. Şimdi not içeriğini de size isterseniz bir göstereyim. Şöyle, eğer ki ne çalışıyorsanız, hani bunda grafikler falan olduğundan dolayı biraz kendim not çıkarmak istedim açıkçası. Çünkü grafiklerini veya tablolarını hani düzgün çizmek veya çizerken anlamak daha iyi oluyordu. Ama size konuşurken de söylediğim gibi arkadaşlar, bu notları bu şekilde çıkarmak benim çok fazla zamanımı harcadığından dolayı ben bu şekilde not çıkarmayı bırakmak zorunda kaldım. Ben genel olarak bu şekilde not çıkarıp bunları konu konu e, dosyalasam bile ders derste ekstradan şu şekilde dosyaların içlerine koyuyorum karışmaması için arkadaşlar. Şimdi bu benim birinci ve en çok vaktimi harcayan not çıkarma yöntemiydi. O yüzden neye başladım ve size ders çalışırken nasıl not çıkarmanızı tavsiye ederim ondan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada böyle bir ajandaya not almaya başladım. Bu ajandaya nasıl notlar alıyorum ondan bahsedeyim size. Şimdi ben bu çıkardığım notların içerisinde yazar eser mesela soruluyor sınavlarda veya teorisyenler ve bunların teorileri de soruluyor. Bu tarz şeyleri kısa kısa notlar halinde yazdım. Mesela mikro iktisat dersi için kitaplar ve yazarları için bir sayfa oluşturdum.
Teorisyenler ve teorileri için bir sayfa oluşturdum. Formüller için sayfalar oluşturdum falan arkadaşlar. Bu şekilde ders ders ayırdım. Burada mesela para banka başlıyor. Burada Türkiye ekonomisi başlıyor gibi. Dersler için bu şekilde not çıkarma sistemi izledim. Daha sonra da herhangi bir dersi bitirdiğim zaman buraya aldığım kısa notlarından dersi ezberlemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Yani ezberleyebildiğim kadarıyla en azından. Sözelci olduğumu zaten söylemiştim sizlere. Onun dışında da ekstradan bir soruda takıldığım zaman direkt buradan ajandadan hangi dersin hangi konusunda takıldıysam kısa notlar halinde olduğu için tüm notları bile okusanız çok fazla vaktinizi almayacaktır arkadaşlar. Bu şekilde not çıkarma sistemi izliyorum. E, sizler de kendi not çıkarma sisteminizi deneme yanılma yöntemiyle belirleyebilirsiniz. Hadi hep birlikte şimdi birazcık bu not çıkarma sistemi üzerine sohbet edelim. Evet arkadaşlar, nasıl not çıkardığımı izlediniz. Ee, aslında böyle dersleri tasnif etmek, sınıflandırarak, konuları sınıflandırarak gitmek çok işe yaradı benim için. Çünkü bir test çözdüğünüz zaman hani o testte yanlış ya, hani bir soruda bile yanlış yapsanız bütün notlara tek tek bakmak yerine işte bu soru şu konuda yer alıyordur falan diyerek o sadece o konuya bakabilirsiniz. Sadece o konuyu gözden geçirebilirsiniz ve emin olun bu sizin için e, soru çözme sürecini çok daha kolay hale getirecek notları sınıflandırmak. Onun dışında şu anda benim sürecim az olduğundan dolayı, yani sınava hazırlanma sürecim daha kısa ve kısıtlı bir e, zaman dilimine sahip olduğumdan dolayı ben ajanda tutmayı tercih ettim. E, bunu kesinlikle tavsiye ederim. Yani detaylı not çıkaracaksanız, mesela benim birinci not çıkardığım yöntem şeklinde elinize hiç P D F almadan sadece kendiniz yazarak, kendi anlayacağınızı yazarak not çıkaracaksanız da yine de bir ajanda tutmanızı tavsiye ederim. Çünkü soru çözerken tüm konuyu açıp okumaktansa daha çok hani mesela bir kez okuyunca aklında kalan kişilerdenseniz, mesela bir konuyu bir kez okudunuz direkt aklınızda kaldı. Bu tarz bir yapınız varsa sizin için ajanda çok daha yararlı olacaktır bence. Çünkü tekrar tekrar konuyu okumanıza gerek yok zaten. Çünkü konu aklınızda, siz sadece aradan bazı yerleri unutuyorsunuz. Ve bunu da ajandada not tutarak o notları tekrar ederek yapabilirsiniz. Mesela benim şu ana kadar bitirdiğim ders mikro iktisat, doğru düzgün bitirdiğim diyebilirim. Bu kimine göre çok az bitirilmiş olarak gelebilir. Yani e, benim için öyle değil. Ben verim aldığımı düşünüyorum bitirdiğim derslerden. Diğer derslerim şu an yarım haldeler. Henüz bitiremedim. Ama sonuç olarak yavaş yavaş bitecek hepsi. O yüzden çok da stres yapmamaya çalışıyorum. Çünkü stres, e, yani mesela tüm dersleri yetiştiremesem bile yetiştirdiklerimi tam bitirmeye çalışacağım ben sınav süreci içerisinde. Çünkü ilk kez hazırlanıyorum ve bu yüzden bu hazırlık sürecinde de çok daha fazla stres yaparak kendimi daha böyle sıkıntılı bir sürece sokmak istemiyorum açıkçası arkadaşlar. Mesela ben bitirdiğim dersi şu şekilde yapmayı tercih edeceğim.
Ajandaya notlarımı aldım. O ajandadaki notları biraz ezberlemeye çalışacağım. Çünkü daha çok hani sınavda sorulan bu yazar eser ya da işte e, teorisyen ve teorisi, savunduğu teorisi nedir? Bunları biraz ezberlemek üzerine yoğunlaşacağım o ajandadan. Onun dışında da test çözüp çözdüğüm testte en çok hangi konudan hatalı sorular çıkartıyorsam o konuları tekrar etmeye yönelik gideceğim. Zaten muhtemelen e, derslerin hepsini, yani K P S S sürecindeyseniz derslerin hepsini tekrar tekrar sürekli birkaç kez bitirecek vaktimiz kalmayacak bu süreçten sonra. O yüzden bu şekilde minik notlar en azından hatırlatıcı olur. Dediğim gibi zaten siz üniversiteye hazırlık sürecindeyseniz, önünüzde bir yıl, iki yıl varsa veya da işte nasıl diyeyim K P S S B'ye hazırlanıyorsunuzdur. Önünüzde iki yıl var. Yani bu süreçlerdeyseniz zaten not çıkarmanız çok daha kolay olacak. Yani en azından bu yılın sonuna kadar notlarınızı tamamlasanız dersleri de bir kez bitirmiş olacaksınız. E, seneye de zaten notlarınız hazır. Artık sadece o notları tekrar tekrar çalışmak kalacak. Yani işiniz çok daha kolay. Ama benim gibi sınav sınavına birkaç ay kalmış, yani şöyle bir altı yedi ay kalmış birisiyseniz de detaylı not çıkarmak sizin aleyhinize olacaktır. Bu yüzden bulabileceğiniz P D F'leri bulup onların üzerine not alarak gitmeniz en mantıklısı arkadaşlar. Ben şu anda P D F üzerine not alarak gidiyorum. Onun dışında da zaten hani ajanda yazıyorum size de gösterdiğim gibi. İnşallah size de faydası olur bu paylaşımımın. Tabii ki arkadaşlar herkes kendisine uygun yöntemi kendisi deneyerek bulacaktır. Mesela bana uygun olan yöntem aslında bir P D F'in kenarına not almak değil çok fazla. Ama buna mecburum diyebilirim şu anda. Ee, yani birkaç kez söyledim zaten videonun başından beri. Bu süreç kısaldıkça not almayı biraz daha azaltmaya çalışıyorum şu anda. Ama siz kendinize uygun olan yöntemi tabii ki de deneye deneye bulacaksınız. Şu anda önünüzde zaten sınava uzun bir süre varsa kesinlikle hangi not çıkarma yöntemi size daha uygun, bunları araştırın, deneyin, deneme yanılma yöntemiyle öğrenin. Çünkü bu yani bence not çıkarma kısmı sınava hazırlanmak için çok önemli kısımlardan bir tanesi arkadaşlar. O yüzden kesinlikle bunu hafife almayın. Yani ya da hiç not çıkarmadan ben ders çalışıyorum da demeyin. En azından bir ajanda tutup formülleri yazdığınız, teorisyenleri yazdığınız tarzda falan böyle sayfalar, ajanda olmasa bile A dört kağıtlarına yazıp böyle dosyalayabilirsiniz. İşinizi çok daha kolaylaştıracaktır arkadaşlar. Yani sizin için çok daha kestirme bir yol olacaktır bence bu. Onun dışında arkadaşlar bugünkü videom böyle kısa sizlere not çıkarmak üzerine paylaşmak istediğim bir videoydu. Zaten planlarımda olan bir videoydu. Ee, şimdi fırsat bulabildim buna da. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kanalıma da abone olmayı ihmal etmezseniz ve videomu beğenirseniz çok sevinirim. Ee, istek videoları da sıraya koydum. Kendi videolarım da gelecek. Haftada bir video çekmeye çalışıyorum.
Ee, bazen yoğunluktan dolayı, internet yoğunluğundan ve kendi sınav çalışma sürecimden dolayı video atmalarım birazcık bir, birkaç gün sarkabiliyor. Bunun için kusura bakmayın lütfen. Onun dışında haftalık video atmaya çalışıyorum zaten. Yine yorumlara her türlü isteğinizi ve yorumunuzu yazabilirsiniz. Her türlü yoruma açığım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.